Arkadaşlar merhaba, sizlerden aldığımız güzel dönüşlerle sorularımıza devam ediyoruz. Arkadaşlarım sorularımızı okudukça hangi sorular ehliyet sınavında en çok çıkar ondan da bahsedeceğim. Ee, ve ehliyet sınavında bir sorudan nasıl farklı şekilde sorular gelir denk geldikçe de bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi sınava girmeden önce kanalımdaki diğer soruları mutlaka çözerek sınava girin. Birebir soru yakalamak adına ne kadar çok çözerseniz o kadar çok birebir soru yakalarsınız, benden söylemesi. Ee, bir de arkadaşlar önemli sorular da yayınlamaya devam edeceğiz tabii ki. Bu yüzden takipte kalın. Yayınladıklarımızı sakın kaçırmayın. Sınavda soru tutturmak adına diyorum. Ee, ben soruları okuyacağım. Siz cevaplarını bulmaya çalışın. Yorum bölümüne de kaç yanlış yaptığınızı yazın. Sizi bir değerlendirelim. Hadi o zaman hemen başlayalım. İlk sorumuzdayız. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yatay işaretleme sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? Yıldızlı bir sorudur, önemli bir sorudur. Ehliyet sınavında da çokça sorulur. Şıklarımızı okuyalım. Şeridin sağdan daralacağını, kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını, sağ tarafta bisiklet yolu bulunduğunu, şeridin sadece ileri seyir veya sağa dönüş için olduğunu. Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız Denizli olacaktır. Şeridin sadece ileri seyir veya sağa dönüş için olduğunu. Bu soruyu peki başka nasıl sorarlar? Şimdi ne yapmış? Görsel olarak vermiş. Cevap, e, cevabı şıklardan bulmanızı istemiş değil mi arkadaşlar? Nasıl başka şekilde sorar? Şu şekilde sorar. Şerit aşağıdakilerden hangisi der? Şeridin sadece ileri seyir veya sağa dönüş için olduğunu sürücüye bildirir der. Bu sefer de şıklarda görsel olarak verir. Haberiniz olsun. ikideyiz. Bu arada telefondan izleyenler telefonlarını tam ekran yapsınlar. Soruları daha net görmek adına. Aşağıdakilerden hangisi sürücüye ait trafik kazası sebebidir? Sürücüye ait olanı bulacağız. Bakın sürücüden, sürücüden kaynaklanan. Şıklarımızı okuyalım. Aracını kullandığı yolun bozuk olması, uyarı işaretlerinin yetersiz olması, seyir halindeyken elinde cep telefonu kullanması, aracının arıza yapması. Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı olacaktır. Seyir, seyir halindeyken elinde cep telefonu kullanması sürücüye ait trafik kazası sebebidir. Bu tarz sorular gelir mi? Evet, gelir. Üçteyiz. Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılır? Yakıt tasarrufu sağlamak istiyoruz. Şıklarımıza bakalım. Motor yüksek devirde kullanılır. Trafiğin yoğun olduğu yollar seçilir. Aracın hızına göre uygun viteste gidilir. Araç yokuş aşağı inerken vites boşa alınıp kontak kapatılır.
Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız Ceyhan olacak. Aracın hızına göre uygun viteste gidersek araçta yakıt tasarrufu sağlarız. Ceyhan dedik ve dörtteyiz. Aşağıdakilerden hangisi hoşgörülü olma özelliği taşımayan sürücülerin özelliklerindendir? Öfkeli olmak, sabırlı davranmak, başarılı iletişim kurmak, kural ihlalinden kaçınmak. Doğru olan şıkkımız A şıkkı öfkeli olmak olacaktır. Beşinci soru ehliyet sınavında çokça çıkan sorulardan bir tanesi. Videoların açıklama kısmında trafik işaret ve levhaları ile ilgili videolar, e, videolar, soru videoları hazırladım arkadaşlar. Linklerden ulaşabilirsiniz. Videoların açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Trafik işaret ve levhaları ile alakalı. Ee, karayolunun sağına ve soluna koyulan trafik işaretinin anlamı nedir? iki yüz metre sonra yol daralacaktır. iki yüz metre sonra köprü var. iki yüz metre ileride kavşak var. iki yüz metre ileride demiryolu hemzemin geçit var. Arkadaşlar Denizli şıkkı olacaktır. iki yüz metre ileride demiryolu hemzemin geçit var. Ve diğer sorumuzdayız. Altıncı soruda ehliyet sınavında çokça çıkar. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Dikkatli bir şekilde baktıysak şıklarımızı okuyalım. Motor kaputunun tam kapanmadığını, lastik hava basıncının düşük olduğunu, soğutma sıvısı sıcaklığının çok yükseldiğini, fren balatalarının görevini tam yapmadığını. Neyi bildiriyor arkadaşlar? Bursa şıkkı olacak. Lastik hava basıncının düşük olduğunu bildirir. yedideyiz. Araçlarda yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Bakın dikkat edin. Yakıt tasarrufu ile alakalı sorular karşımıza çıkabilir. Termostat çıkartılmalı. Eskimiş bujiler değiştirilmeli. Lastiklerin hava basıncı indirilmeli. Motor yüksek devirde çalıştırılmalı. Bursa şıkkı olacaktır. Eskimiş bujiler değiştirmeli, değiştirilmelidir arkadaşlar. sekizdeyiz. El bileği ile dirsek arasında meydana gelen büyük bir dış kanamayı durdurmak için aşağıdakilerden hangisinin uygulanması doğrudur? Dikkat edin, el bileği ile dirsek arasında meydana gelen büyük bir dış kanama ile alakalıdır arkadaşlar. Hangisinin uygulanması doğru? Kanayan yeri kalp seviyesinden aşağıda tutmak, dirsekle omuz arasına turnike uygulamak, omuz üzerine baskı uygulamak, kanayan yere tentürdiyot uygulamak.
Doğru olanı bulacağız. Hangisi doğru? Bursa şıkkı doğrudur arkadaşlar. Dirsekle omuz arasına turnike uygulamak doğrudur. Ve dokuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi dizel motorun soğuk havalarda geç çalışmasına neden olur? Güzel bir soru. Isıtma bujisinin arızalı olması, hararet müşürünün arızalı olması, enjeksiyon basıncının yüksek olması, besleme pompasının fazla yakıt göndermesi. Doğru olan şıkkımız A şıkkı olacak. Isıtma bujisinin arızalı olması. onuncu soru da bir yıldızlı soru arkadaşlar. Çevre kirliliği ile alakalı ehliyet sınavında sorular gelir. Eksiğiniz varsa tamamlayın. Hangisi diyor çevre kirliliğine yol açar? Mümkün olduğunca otobüs, vapur, tren, metro gibi toplu taşıma araçlarının kullanılması, bakımsız araçlardan yere yağ, su ve benzeri sızıntı olması, tehlikeli maddelerin usulüne uygun taşınması, araç bakımlarının sürelerinde yapılması. Hangisi çevre kirliliğine yol açar? Hangisi arkadaşlar Bursa şıkkı olacak? Bakımsız araçlardan yere yağ, su ve benzeri sızıntı olması şıkkını sınavda işaretliyorsunuz. Hiç düşünmeyin, gördüğünüz an hemen işaretleyin. Şimdi on birdeyiz. on birinci soruda çokça sorulur. Dilerseniz ezberde yapabilirsiniz. dört zamanlı benzinli motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi zamanda emme subabı açılır ve silindirlere yakıt hava karışımı girer? Arkadaşlar şıklarımız emme zamanı, sıkıştırma zamanı, ateşleme eş zamanı, egzoz zamanı. Doğru olan şıkkımız A şıkkı emme zamanı olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi önemli bir soru. Şimdi on ikideyiz. on ikinci sorumuzda biraz büyütelim. Aşağıdaki durumların hangisinde suni solunum yapılır? Hangisinde? Kolay bir soru. Kalbi düzensiz çalışanlara, öksürük ve hıçkırığı olanlara, göğüs kafesi düzenli olarak inip kalkanlara, bak dinle hisset yöntemiyle solunumu saptanamayanlara. Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız Denizli olacak. Anahtar kelimemiz, kelimemiz solunumu saptanamayanlara, bak dinle hisset yöntemiyle solunumu saptanamayanlara suni solunum yapılır arkadaşlar. on üçteyiz. Soğutma sistemindeki termostat aşağıdakilerden hangisinin belirli sıcaklık, belirli sıcaklıkta kalmasını sağlar? Fren hidroliğinin, soğutma suyunun, diferansiyel yağının, vites kutusu yağının.
Bursa şıkkı olacak, soğutma suyunun. on dörtteyiz. Motorlu taşıt sürücü belgesi ile ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangileri zorunludur? Zorunlu olanı bulmaya çalışacağız. Sürülen taşıtın cinsine uygun olması, yetkililerin istemesi halinde gösterilmesi, taşıt sürerken sürücünün yanında bulundurulması. Yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç arkadaşlar şıklarımız. Hangileri zorunlu? bir, iki ve üç, yani Denizli şıkkı hepsi olacaktır arkadaşlarım. on beşteyiz. Sorumuzu küçülttük. Bu arada videonun açıklama kısmına yine e, görsel sorular ile alakalı videolarımız da var. Şekle göre bir numaralı aracın önündeki aracı geçmesi yasaktır diyor. Bir numaralı aracın önündeki aracı geçmesi yasaktır. Evet. Bu durumu sürücüye aşağıdakilerden hangisi bildirir? Çok güzel bir soru. Ee, anlatacağım. Devamlı yol çizgisi, diğer aracın sürücüsü, yol kenarındaki banketler, hız kontrolü yapan uyarı cihazları. Arkadaşlarım A şıkkı olacaktır. Devamlı yol çizgisi. Arkadaşlar bir diğer bir önceki videolarımda söylemiştim. Devamlı yol çizgisini, keşi, kesik çizgiyi öğrenin demiştim. E, bu tarz sorular ehliyet sınavında çıkar demiştim. Şu anda da bir görsel olarak e, devamlı yol çizgisini sormuşlar arkadaşlar. Güzel bir soru ve on altıdayız. Aracın hareketi için gerekli gücü sağlayan aşağıdakilerden hangisidir? Fren, egzoz, motor, diferansiyel. Aracın hareketi için gerekli gücü neydi bizim anahtar kelimemizdi? Yani arkadaşlar motor olacaktır. Ceyhan şıkkı olacaktır. on yedideyiz. Aşağıdakilerden hangisi karayollarında meydana gelen trafik kazaları ile ilgili ilk ve acil yardım hizmetlerini planlamak ve uygulamakla görevlidir? Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Karayolları Genel Müdürlüğü, Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı. Doğru olan şıkkımız A şıkkı olacaktır. Sağlık Bakanlığı. on sekizdeyiz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin temel işlevi çarpma anında oluşabilecek etkileri vücudun daha güçlü bölgelerine yönlendirerek ölüm ve yaralanma riski, riskini azaltmaktır? Kriko, reflektör, emniyet kemeri, çekme halatı.
Arkadaşlar doğru olan şıkkımız emniyet kemeri olacaktır. Ölüm ve yaralanma riskini azaltıyorsa neydi anahtar kelimemiz? Emniyet kemeriydi. Ceyhan şıkkı dedik ve diğer sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi motorda yapılan ve yakıt tasarrufuna etki eden ayarlardan biri değildir? Far ayarı, buji ayarı, avans ayarı, platin ayarı. Arkadaşlar far ayarı değildir. Trafik kazası gördüğünde gerekli müdahale ve yardımları yapmayan sürücüye aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Sürücü belgesinin süresiz geri alınması, ağır hapis cezası, para ve ceza puanı, trafikten men cezası. Ceyhan şıkkı olacaktır arkadaşlar. Para ve ceza puanı uygulanır. yirmi birdeyiz. Yaya yolu ayrılmamış karayolunda taşıt yolu kenarı ile şevbaşı veya hendek iç üst kenarı arasında kalan ve olağan olarak yayaların ve hayvanların kullanacağı zorunlu hallerde araçların faydalanabileceği bölüme ne denir? Hadi bakalım bunun cevabını bulabilecek misiniz? Banket, şerit, platform, kavşak, ortak alanı. Arkadaşlarım A şıkkı banket olacaktır. yirmi ikideyiz. Sürücüler yolcu indirip bindirirken aşağıdaki kurallardan hangisine uymak zorundadırlar? Yolcuları soldan indirip bindirmek, kapıların kapanmasını beklemeden hareket etmek, yol ve trafik müsait ise aracın her iki tarafından yolcu indirip bindirmek, yolcuları sağdan indirip bindirmek. Hangilerine uymak zorundadırlar arkadaşlar? Doğru olan şıkkımız Denizli olacaktır. Yolcuları sağdan indirip bindirmek olacaktır arkadaşlar. yirmi üçteyiz. Bu arada like tuşuna basmayanlar e, like tuşuna bassın bizlere destek olması adına. Yaralı taşımada sedye kullanımı ile ilgili, ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sedye kullanımı her zaman tercih edilmelidir. Sadece bacağı kırılanları yatırarak taşımak için tercih edilir. Sadece zehirlenme vakalarının taşınmasında kullanılmalıdır. Köprücük kemiği kırıklarında hastanın sedye ile taşınması hayati önem taşır.
Doğru olan şıkkımız A şıkkı olacak. Sedye kullanımı her zaman tercih edilmelidir arkadaşlar. yirmi dörtteyiz. Resimde görülen ilk yardım uygulaması aşağıdaki durumların hangisinde tercih edilmez? Uzuv kopması varsa, baskı noktalarına baskı uygulamak yeterli ise, çok sayıda kazazedenin bulunduğu bir ortamda tek ilk yardımcı varsa, kanaması durdurulamayan kazazede güç koşullarda bir yere taşınacaksa. Arkadaşlarım Bursa şıkkı olacaktır. Baskı noktalarına baskı uygulamak yeterli ise. yirmi beşteyiz. Karayollarındaki trafik levhalarına zarar veren sorumluya ne yapılır? altı ay hapis cezası verilir. Trafikten ömür boyu men edilir. Sürücü belgesi varsa geri alınır. Zarar karşılıkları ve masraf ödetilir. Arkadaşlar Denizli şıkkı olacaktır. Zarar karşılıkları ve masraf ödetilir. Arkadaşlar sizlerle birlikte yirmi beş tane soru çözdük. Dediğim gibi e, sizlerin sınav tarihine kadar sorular yayınlamaya devam edeceğiz. Önemli sorular olacaktır bunlar. Takipte kalın. Birebir soru yakalamak adına da kanalımdaki diğer soruları mutlaka ama mutlaka çözerek sınava girin arkadaşlarım. Başarı sağlarsınız. Videoya like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.